Müge Anlı ile Tatlı Sert programında sular gene durulmuyor. Müge Anlı'nın bacaklarına bakan konuğa Müge Anlı çok sert bir şekilde uyardı. Köyde yaşlı kadınlara mesaj attı ve rahatsız ettiği gerekçesiyle köylüler tarafından dövülen, köyden atılan konuk bir kadının da baş şüphelisi olarak düşünülüyor. Müge Anlı ile konuştuğu sırada bacılıklarına baktığını fark Müge Anlı şüpheliyi çok sert bir şekilde uyardı. Şu sözleri sarf etti şüpheli hakkında: benim bacaklarıma falan bakmasana var ya buradan bir uçarım senin beynini yararım, bakıyorsun bakma şeklinde çok sert bir şekilde uyardı tüm stüdyo. Stüdyo anda buz kesmişti. Müge Anlı'yı bu kadar sinirlendiren Sinan isimli şahıs birkaç bölüm çıktıktan sonra kayıp olan yaşlı kadının bulunamaması, Sinan isimli şahsın İstanbul'da bir erkek çocuğuna istismar ettiği gerekçesiyle tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kayıp olan yaşlı kadını arama çalışmalar ise hala devam ediyor. Henüz bir sonuç bulunamayan arama çalışmalarından yaşlı kadın için ümitler tükeniyor adeta. Bakalım bu olayla ilgili neler olacak, gelecek bölümleri merakla bekliyoruz. Bu arada videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz.
Bacaklarıma falan bakma, sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma.